Avustralya'da bin dokuz yüz on yedi Büyük İşçi Grevi. Birinci Dünya Savaşı, dünya işçi sınıfına açlık ve sefalet koşulları getirmişti. Avustralya'daki işçilerin de ücretleri düşürülmüş, çalışma koşulları ağırlaştırılmış, hayat pahalılığı yükselmişti. Ancak patronlar sınıfı sermayelerini büyütmeye, refah ve zenginlik içerisinde yaşamaya devam ediyorlardı.
You can bruise my pride and bust my face, scatter my rights all over the place and take the bread from off my plate, but you can't
İşte bu adaletsizlik ve eşitsizlik karşısında öfkesi büyüyen Avustralya işçi sınıfı sessiz kalmıyor, grev silahını kuşanıyordu.
lock me out, chain the gate, put black shirts in with dogs and mace.
bin dokuz yüz on altıda artık büyük bir grev dalgası başlamıştı.
I'll hold the line, won't step away, 'cause you can't break me. I belong, you belong, we belong to the union. Don't count me out when I'm on the floor. We'll win again, we've won before. The streets will ring with a mighty roar, 'cause you can't break me. Stocks rise up on workers' backs, profits soar while you hand out the sack.
Hükümet, demiryolu işçilerinin çalışmalarını denetleyecek, üzerlerinde baskı oluşturacak bir kart sistemini uygulamak istiyordu.
Australia's sold to mates offshore, deals and shonky lords.
bin dokuz yüz on altıda devreye sokamadıkları bu uygulamayı yeni hükümet bin dokuz yüz on yedide devreye soktu.
We say
İşçiler uygulama kalkmazsa Ağustos'ta greve çıkacaklarını ilan ettiler.
I belong, you belong, we belong to the union. I belong, you belong, we belong to the union. We won't turn away if you dare us
iki Ağustos'tan itibaren işçiler cesurca eylemler gerçekleştirmeye başladılar.
I'll never
Sadece uygulamanın hedefindeki demiryolunda değil, grev hızla tüm sektörlere yayılıyordu.
to belong. We'll be back, millions strong, women and men united as one, 'cause you can't break me. There's a warning here.
Kimler greve katılmamıştı ki? Madenciler, şoförler, liman işçileri, denizciler, metal işçileri, temizlikçiler, kazancılar, şeker rafinerileri, kereste, et ve gaz işçileri.
To the union. I belong, you belong, we belong to the union.
Avustralya'nın genelinde yüz bini aşkın işçi grevdeydi. Greve kitlesel protesto gösterileri de eşlik ediyordu. Sadece Sydney'de pazar günleri mitinglere katılanların sayısı yüz elli bini buluyordu.
Bu muazzam gücün açığa çıkmasında kuşkusuz tüm dünya işçi sınıfına cesaret veren, Rus işçi sınıfının öncülüğünde gerçekleşen bin dokuz yüz on yedi Şubat devrimi etkili olmuştu. İşte bu koşullar Avustralya'daki büyük grevin mimarıydı.
We'll be back, millions strong, women and men united as one, 'cause you can't break me. There's a warning here to the men in grey. The piper's come, it's time to pay. We're taking back what you stole away, 'cause you can't break me. I belong, you belong, we belong to the Union.